Etkileyici bir atmosferde maç oynadığımızı söyleyebilirim. Benim e, kadromda tecrübeli oyuncular var. Onlar bile kendi seslerini birbirine duyurmakta, ben kulübeden içeriye duyurmakta çok zorluk çektim. Ankaragücü ülkemizin en değerli camialarından, kulüplerinden bir tanesi. Bence de şu an çok doğru yoldalar. Çok da iyi bir teknik adamları var. Tanımasam da gördüğüm kadarıyla çok da değerli başkanları var, kendini bu kulübe e, adamış. İnşallah güzel günlerini, geçmişteki günlerini yakalar. E, böylesine güçlü, e, takımının yanında olmaya çalışan bir taraftar grubunun e, daha iyi, daha önde oynayan, daha Avrupa kupalarına katılmaya çalışan bir takım hak ettiğini düşünüyorum. Bunu da önümüzdeki senelerde Ankaragücü'nün yakalayacağını düşünüyorum. Ya ben evet kazanma odaklı bir sporcuydum. Bunu teknik adamlığıma taşıyorum. Evet, törpülemem gereken duygularım, törpülemem gereken bazen hal ve hareketlerim vardır. Bazen yaptığım hatalardan da pişmanlığımı birçok kez dile getirmişimdir. Ama ben gerçekten bana çok şey kazandıran bu kazanma duygusuyla yoluma devam etmek istiyorum. Tabii ki de yine doğru bir rol model olarak nesillere, gençlere bir teknik adam, teknik adam olarak inşallah bunu başarabilirim.